Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tari Airdrop'una katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığımızda proje dijital varlıklar için geliştirilen bir proje. Açık kaynak kodlu ve güvenilirliği ön planda tutan bir proje diyebiliriz. Twitter'a baktığımızda yaklaşık 80 bin küsur takipçileri var. Ve zaten bunun büyük bir kısmını bu airdrop sürecini açıkladıktan sonrasında aldılar. Airdroplarını da ayın 14'ü itibariyle açıkladılar artık. Farm dönemini daha doğrusu başlattılar. Zaten sonrasında ne olacağını zamanla görüyor olacağız. Şu anda farmını yapacağız. Yarın öbür gün token'ı çıktığında her zaman olduğu gibi ödülümüzü alıyor olacağız. Yeni görevler falan zamanla ekleniyormuş ve eklenmeye de devam edecektir büyük ihtimalle. Şimdi gelin nasıl katılacaksınız ondan bahsedeyim. Öncelikle ben airdrop sayfasını zaten açıklamada bırakıyor olacağım. Buraya geldikten sonrasında bu bir sosyal farm olduğu için öncelikle Twitter'ımızı bağlamamız gerekiyor. Uygulamaya izin ver dedikten sonrasında zaten direkt olarak giriş sağlamış olacağız. Ve gördüğünüz gibi direkt olarak girişimizi sağladı. Ondan sonrasında Complete Quest kısmına tıklıyoruz ve zaten bizi direkt olarak kendi şeyine yönlendiriyor. Görevler sayfasına yönlendiriyor. Burada klasik aslında bizim her zaman yaptığımız görevleri yapacağız. İşte Twitter'dan takip et, Discord'a katıl, şunu retweet et, şunu beğen gibisinden basit görevleri var ve bu görevler de zaten düzenli olarak güncelleniyor. Yarın öbür gün yeni görevler falan elbet ki gelecektir diye düşünüyorum. Her zaman olduğu gibi bir davet zaten mantığı bulunuyor. Burada da davet linkinizi açabilmeniz için iki tane görevi tamamlamanız gerekiyor diyor. Mesela ilk görevimizden başlayalım. Tarihi takip etmemizi istiyor. Takip et dedim. Ondan sonrasında burayı kapatıyorum ve bu sayfaya geri geliyorum. Sonrasında bir sayfayı yenileyelim görevi doğrulaması açısından. Ve gördüğünüz gibi görevimizi onayladı ve 500 gemimiz bizim hesabımıza yansıdı. Ondan sonrasında zaten diğer görevlerin linki de açıldı. Aynı şekilde referans kodumuz da burada açıldı. Ben zaten kendi referans linkimi açıklamaya bırakıyor olacağım. Ondan sonrasında burada tamamlayacağınız basit görevler var. Mesela sırasıyla ilerleyelim. Bize bir tane tweet attırıyor burada anladığım kadarıyla. Aynen zaten tweet kendisi yazıyor. Gönder diyoruz. Ondan sonrasında kapatıyoruz. Bu arada buradaki görevleri algılaması biraz zaman alabiliyor. Mesela ilk görev algılarken bir 10-15 dakika geçti diyebilirim ben de. Belki daha uzun da sürebilir, daha kısa da sürebilir sizde. Diğer görevleri zaten burada yazıyor işte ne kadar sürecek. Bunlar kendiliğinden algılıyor. Siz görevde ne yapmasını istiyorsa onu yapın. Zaten geriye kalanını kendisi yapar. Sonrasında Telegram'a şey yapmanızı istiyor. Telegram kanallarına katılmanızı istiyor. Öncelikle Telegram'ı buraya bağlıyoruz. Ondan sonrasında Telegram'larına katılacağız buradan.
Şu an bekleyelim. Telegram davet linkini vermesi lazım. Ve buradan Connect'e tekrar tıkladığımızda bizi Telegram şeyine yönlendiriyor. İzin ver dedikten sonrasında gruba katıl diyoruz ve bunu da doğrulamış oluyoruz. Ondan sonrasında burayı kapatabiliriz. Zaten bu dediğim gibi kendiliğinden yansıyacaktır. Aynı şekilde Discord'larına katılmamızı istiyor. Öncelikle Discord'umuzu bağlıyoruz. Yetkilendir dedikten sonrasında zaten direkt olarak kendi Discord'larına bizi yönlendiriyor. Sunucuya katıl diyoruz. Ondan sonrasında bakalım burada girişimizi sağlayalım yavaş yavaş. Şurada şu tarz mesajları da bu arada ben hepsini almanızı tavsiye ederim. Buradan ileri diyelim. Yani gerçi şuna da sadece tıklasanız yeterli olur ama hepsine tıklayın, zararı yok. Maksat bütün rolleri alın, alabildiğiniz kadar role sahip olun. Ondan sonrasında bakalım şurada Get Roles diye bir kısım varmış. Buradan aynı şekilde bütün emojileri tıklayın, rolü alın. Bu büyük ihtimal çok önemli olmasa da bazen projeler bunlara dikkat edebiliyor. En azından rollere sahip olun. Mesela şu an gelsem şu kanala bir mesaj atsam gördüğünüz gibi bende bir sürü rol olmuş oldu. Sırf daha yeni katılmış olmamıza rağmen. Çünkü bütün rolleri aldık. Ondan sonrasında geri geliyorum. Şurayı kapatıyorum. Sonrasında Telegram'larına katıldık. Gördüğünüz gibi mesela Discord'u direkt anında onayladı. Sonrasında bir tane daha repost yaptırıyor bize. Bunu da yapalım. Hani zaten çok fazla görev yok. O yüzden yapıyorum. Normalde fazla görev olduğunda bildiğiniz üzere yapmayıp direkt geçiyorum. Şu Telegram'ı bir doğrulayamadık. Bir yenileyim bakayım sayfayı. Tekrardan connect diyeyim. Yok, tekrardan Telegram'a atıyor beni. Ha, şu an doğruladı. Güzel. Onu da doğruladık ve 700 gemimiz oldu. Sonrasında bunlar da zaten doğrulandıktan sonrasında bizim geriye kalan gemlerimiz buraya yansıyacaktır. Burayı günlük olarak takip etmenizde fayda var. Hatta ben buradan airdroplar sayfama ekliyorum ve günlük olarak ben de giriş yapıp görevler gelmişse yapacağım, gelmemişse de kapatıp çıkacağım. Çok fazla vaktimi ayırmama gerek yok. İleriye dönük olarak baktığınızda yeni şeyler gelecekmiş. Geldiğinde zaten ne işinize yarayabileceği ile alakalı eğer gerekirse bir video, gerekmezse de Telegram'dan duyuruyla sizlere anlatıyor, bilgilendiriyor olurum. Ekstra daha zaten projenin yeni olduğunu buradan işte leaderboard'unun bile olmamasından anlayabilirsiniz. Ve bir projede ne kadar erkenci olursak bizim için o kadar iyi. Dolayısıyla bunu da kaçırmamanızda fayda var. Genel olarak bu videoda bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.